Herkese merhaba. Bugünkü konuğum gazeteci, yazar Fehim Işık. Fehim Bey merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Evet, demokrasinin gözü aydın diyelim. Van, herkesin gözü kulağı Van'daydı. Herkesin gözü kulağı Van'daydı. Onu da herkesin altını çiziyor. Onu da size soracağım. Abdullah Zeydan %55.48 oy almasına rağmen YSK hayır demişti. Mazbatayı AKP adayına verdi. Şimdi ise 3 gün, 2 gün geçti aradan. Mazbatayı bu sefer de Abdullah Zeydan'a verdi. Ne oldu? Ne oldu? Yani Erdoğan geri adım mı attı? Ne oldu da hukuk mu işledi Türkiye'de? Ne oldu?
Doğrusu bu sorunun cevabını ben de çok merak ediyordum. Yani çok da özellikle muhalif kesim üzerinden bu soruya yanıt bulabilmek çok kolay değildi. Ama bugün özellikle öğleden sonra diyebilirim 4 ya da 4'ten fazla diyeyim. Geçmişte AKP'de siyaset yapmış, bir kısmı hala AKP'ye yanaşık duran hukukçu, gazeteci ve siyasetçi tanıdıklarımla konuştum. Onlara nedir bu mesele? Yani hatta şu tartışılıyordu, AKP'nin içinden AKP'ye dönük bir kumpas var diyenler de vardı. Özellikle bizim AKP'li Kürtlerin ileri sürdüğü bir şeydi. İşte AKP'ye dönük iktidar kanatlarının içerisinden bir kumpas var. Doğrusu ortak görüş şuydu, konuştuklarımın hepsi ki AKP'yi çok iyi tanıyanlar bunlar ve AKP içinden de çok iyi bilgi alanlar. Yani hiçbiri AKP'ye dönük bir kumpas neticesinde böyle bir adım atıldığı kanaatinde değildi. Çok açık bir şekilde AKP'nin şu anki pozisyonuna uygun. Çünkü AKP rasyonalitesini kaybetmiş dediler. AKP rasyonalitesini kaybetmiş.
Şimdi fakat Fehim Bey, burada ilginç bir durum var.
Yani bir şekilde
Şimdi 2 gün önce hani biz hani Cuma günkü hani seçimlere 2 gün kala Adalet Bakanlığı'nın itirazı üzerine, müracaatı üzerine bu mesele süreç başlıyor. Şimdi işte 1 Nisan'da Abdullah Zeydan'a kırmızı kart gösteriyorlar. Şimdi ise yani bu 2 gün içerisinde pazartesiden bugüne <clears throat> pazartesiden bugüne yani <clears throat> ne değişti?
ha işte
Ne değişti?
sonuçları itibarıyla bakmak lazım. Yani AKP evet kendince bir şekliyle Kürtlere dönük bir yeni girişim başlattı. Yani bu bir anlamıyla Van'da işte seçim öncesinde başlatılmış bir hazırlıktı. Yani ben de o kanaatteyim. AKP'ye rağmen ki Adalet Bakanlığı'nın başvurusu üzerine alınan bir karar, son anda alınan bir
Hani Adalet Bakanlığı Erdoğan'a rağmen yapmaz bunu. Değil mi?
yapmaz tabii. Erdoğan'a rağmen, AKP'ye rağmen böyle bir adım atmaz.
Yapmaz. O zaman şimdi niye böyle?
Yani oradan başlatıldığı için ben de öyle düşünüyorum. Ama kanaatim şu ki bunca tepki beklenmiyordu. Yani sadece Vanlıların, Kürtlerin tepkisi değil, Türkiye'de yani Ahmet Davutoğlu'nun o ne anlama geldiği belli olmayan kıytırık açıklamasını bir yana bırakırsak, şöyle iki arada bir derede, yani işte söylemek için söylenmiş lafını saymazsak, A'dan Z'ye hükümet kanadı dışında, hatta AKP içinden bile çok ciddi tepkiler geldi. Yani AKP'ye oy vermiş, geçmişte milletvekilliği yapmış, AKP ile birlikte hala çalışmaya devam edenler bu konuda çok net açıklamalar yaptılar. Yani bırakın onu, Hüdapar bile bu konuyla ilgili yaptığı açıklamalar ki AKP'nin ittifak unsurlarından biridir, sert yani bu daha açıklaması şaşırtan kesimler ama onun ötesinde
Ya ben onu kaçırmışım. Hüdapar da mı Abdullah Zeydan'ın yanında oldu?
Hüdapar da evet, merkezi olarak değil, Hüdapar'ın Batman adayı Serkan Ramanlı bu konuda açıklama yaptı. Net ve somut bir açıklamaydı. Yani meseleyi bir Ali Cengiz oyunu olarak değerlendiriyordu. Bunun yanı sıra CHP evet açık, özellikle Özgür Özel'in açıklamasından sonra çok net sözler CHP'den duyulmaya başlandı. Eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu çok somut vurgularla Erdoğan'a seslendi ve suç işliyorsun dedi. Yine CHP'nin farklı kesimlerinden, diğer siyasi partilerden ve en önemlisi de yani belki bu hengamede pek fark edilmedi ama yurt dışından siyasetçilerden, Avrupa Parlamentosu üyelerinden sorumlulukları yani hükümet düzeyindeki sorumlulardan, Avrupa Konseyi düzeyindeki sorumlulardan çok ciddi ve sert açıklamalar geldi. Yani bir kısmıyla bugün de biz söyleşi yaptık televizyonda ve onların bir kısmını yayınladık. Çok sert açıklamalardı. Yani yapılanı bir siyasi darbe olarak yorumlamakla kalmıyorlardı. Bu darbenin bedeli ağır olur diyorlardı. Yani halk iradesine böyle bir saldırıyı kabul edilemez, tahammül edilemez diyorlardı.
Hı hı.
Bir de hakkını yememek lazım. Yani sonuçta Kürtler başta Van olmak üzere Kürdistan'ın dört bir tarafında bir an olsun dahi evlerine girmediler. Hatırlarsınız dün akşam itibariyle Kürdistan'ın neredeyse tüm kentlerinde ama özellikle de Van'da, Hakkari'de, o bölgede valilikler 15 günlük gösteri eylem yasağı ilan etti ama bugün Van'daki tabloyu gördünüz.
Hı hı. İnsanlar sokakta eylem yapıyordu.
Tüm Van sokağa akmıştı. Yani yürüyüşü engellemeye çalıştılar. Olmadık saldırılar yaptılar. Başka bir şey daha var. O da önemli kanımca. Yani birileri farklı bir provokasyon peşinde de dolaştı. Dün gece bu Hakkari'de denendi. Yani Hakkari'de polis ya da asker olmayan ya da öyle görünmeyen sivil giyimli insanlar uzun namlulu silahlarla sokağa çıkıp halka direkt ateş açtı. Yani halkın üzerine öldürme amaçlı açmadıkları belliydi. Burada bir karşı saldırı bekliyorlardı. Yani bir şekliyle işin içine silahların girmesini ve bu silahlarla birlikte bu sürecin boyutunun değişmesini arzulamışlardı.
Bir provoke.
Ama halk sivil demokratik tepkinin ötesine geçmeme yönünde kararlıydı. Yani hiçbir şekilde şiddete başvurmadan tam aksine polis, asker ve bu işte kimliği belirsiz sivil denen ama esasen devlet içi yapılanmada yer alan çete unsurlardı. Bunların bir kısmı da özel olarak yetiştirilmiş korucular ki bir kısmının kimlikleri de biliniyor yani. Yöredeki özel korucu timleri nasıl özel askeri timler oluşturmuşlarsa hançer timi, şu timi, bu timi diye çeşitli özel korucu timleri de oluşturmuşlar. Bu tür kirli işlerde kullanıyorlar bunları. Onu da yaptılar. Şimdi tüm bunlar denendi ama buna rağmen çok büyük tepkiler gelince bir şekliyle işte hukuki olarak gösterdikleri olgunun devamını da kendilerince hukuki olarak çözdüler. Tabii şimdi buradan da bir savunu oluşturacaklar. Mesela hukuki, siyasi değil diyecekler. Ama boyut tam anlamıyla
Önceki neydi ya? Tamamen yargı kararıyla seçimlere girme hakkı kazanmış bir adaydı. Yani nasıl oluyordu birdenbire Adalet Bakanlığı'nın itirazı? Yani tamamen saçmalıktı, hukuk dışı bir şeydi.
bu onların demesi tabii. Elbette saçmalık. Katılıyorum size yani. Sonuç itibariyle bu kadar
Yani aday olabilir kararı varken, mahkeme kararı varken Adalet Bakanı itirazı üzerine, yani itiraz mahkeme kararını değiştiremez ki.
bariz bir şekilde İtiraz süresi dolmuş. Yargı kararı kesinleşmiş. Yani ve üstelik bir yıl önce kesinleşmiş bir yargı kararı.
Tabii. Ya ama bunun garabetini biliyorlardı ama.
Yani bunu AKP'nin hukukçuları bile savunamıyordu.
Ama bu hamleyi yaptılar.
Hiçbir hukukçu,
Bu garabeti bile bile bu garabeti yaptılar. Ve 3 gün, 2 gün sonra da yani
işte dediğim gibi bu garabeti yapmalarının altında bu asıl yapmak istedikleri, bir şekliyle yaşama geçirmek istedikleri şeyler vardı. Niye? 22 Nisan'da belli oldu biraz önce. Erdoğan Irak'a gidecek. Irak'a gidişinin altında daha önce Milli Savunma Bakanlığı'nın, bilmem işte Dışişleri Bakanlığı'nın, diğer askeri ve sivil yetkililerin Irak'a birkaç kez gittiğini biliyoruz. Hepsinin altında yatan etken de Güney Kürdistan'a dönük bir yeni askeri operasyon. Bunun için de Irak hükümetinden destek istiyorlar. Güney Kürdistan'da özellikle KDP'den bir destek almışlar belli.
hı.
Ama KDP de bunu yalnız başına yapmak istemiyor. Irak merkezi hükümetinin desteği olsun istiyor.
Evet.
Seçim gecesi yaptığı konuşmayı hatırlayın. Yani işte seçim sonuçlarına ilişkin çok işte olumlu denebilecek, yani Erdoğan'a göre tabii olumlu denebilecek bir profil çizdi.
Balkonda bu konuyu dile getirdi.
Yani kabullendi yenilgiyi ve ikinci parti olmanın sonuçlarının peşine düşeceğiz dedi. Yine dün <coughs> kurmaylarıyla yaptığı toplantıdan sonra kendi basınına sızdırdığı sözler vardı. Orada da yani işte masanın başındakilere, bu masanın başında oturan ben dahil herkes bunun hesabını vermelidir dedi. Yani ki Erdoğan tabii bunu bilinçli bir şekilde dışarıya vermiştir. Yani kendisini de suçlu gören, işte bir bütün olarak AKP üst yönetimini ve AKP ile birlikte hareket eden bürokrasiyi sorgulayan bir tonda öz eleştiri bir durumda konuşuyordu.
Evet. Evet. Fehim Bey
Ama Güney Kürdistan için aynısını söylemiyordu. Kürtlere dönük savaş siyasetinden vazgeçmeye dönük bir şey diyemiyordu. Şimdi bu durumda da halkın bir şekliyle böyle bu tepki üzerinden bir nabzını ölçtü. Başarılı olsaydı onun açısından önemliydi ama başarılı olamadı ve başarılı olamayınca da geri adım attı kanaatim.
geri adım attı. Şimdi Erdoğan biz yayına girmeden önce bir polis teşkilatının galiba bir davetinde, bir iftar yemeğinde konuşma yapıyordu. Biz yayına girmeden önce şu cümlesi dikkatimi çekti. Milletin iradesine hürmetsizlik etmeyiz dedi. Son dakika ifadesi. Bu mazbata meselesi çözüldükten sonraki ilk konuşması bu. Şimdi yani sizin bu söylediklerinizden ben şunu anlıyorum. Erdoğan bu sefer karşısında dinamik bir Van halkını gördü. İki, terörize edemediği, tabii terörize edemediği bir halkı gördü.
Başka etkenler de var tabii.
Üç, CHP'sinden diğer Gelecek Partisi'ne kadar Partilerin bu konudaki dik duruşunu gördü. Yani kınadılar, karşı çıktılar. Sosyal medyada da bu. Yani böyle bir omuz omuza bir demokrasiye sahip çıkma karşısında Erdoğan'ın geri adımı mı diyorsunuz?
Başka bir şey daha var, o da çok önemli kanımca. Bugün o pozisyonu Devlet Bahçeli değiştirmeye kalktı ama seçimden yenik çıkmış bir Erdoğan da var karşımızda.
Tabii.
Gücünü kaybetmiş bir Erdoğan da var karşımızda. Bu aynı zamanda gelecek dönemlerde iktidarı da kaybedecek bir Erdoğan'ın varlığına işaret ediyor. Bu aynı zamanda Erdoğan'ın güç açısından zayıflamasını da beraberinde getiriyor. Yani Türkiye'de yargı mensupları önceden olduğu gibi yukarıdan gelen her emre uyum sağlamayacaktır. Bunun ilk işaretli mesela Gazi Osman Paşa'da Süleyman Soylu ile hakim diyaloğunda gördük. İçeriye giriyor, niye ayağa kalkmıyorsunuz diyor. Ben hakimim diyor.
Hı.
Bu esasen seçim öncesi ya da 2 hafta önce olsaydı daha farklı bir şey olurdu. O hakim büyük olasılıkla ya görevden alınır ya da bilmem ta nerelere kadar gönderilirdi.
Tabii.
Şimdi birçok mevki ve makamda bu kadar pervasızca, yani askeriye de, güvenlik de, polisle ve benzeri kesimler de bu kadar pervasızca destek verir durumda olmayacak. Yani bu durumda bir değişme yaşanacak. Bir ikincisi, yani sizin dediklerinizin yanı sıra Kürt halkı da çok kararlı davrandı. Gerçekten çok kararlı davrandı. Yani zerre geri adım atmadı. Çok haklıydı çünkü. Yani hiçbir şekilde bu onca yıldan sonra ortaya çıkmış kayyum politikasından sonra böylesi bir tabloyu hak etmediğine inanıyordu ve bunun da direnişini verdi. Ve bir de hakkını yememek lazım. Abdullah Zeydan da çok net ve somuttu yani bu konuyla ilgili. Hiç geri adım atmadı ve başından sonuna kadar kararlıca o direnişin içerisinde yer aldı.
Tabii. Evet. Fakat Kürt halkı dik durdu diyorsunuz. Doğru. Doğru ama yani AKP adayı Abdülahad Arvas da bir Kürttü. Unutmayalım. Ve ona %27 oy verenin önemli bir kısmında Kürt olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
Öyle öyle, doğrudur.
Yani böyle bir durum da var aynı zamanda.
Yani biz onlara oy veren Kürtleri suçlama durumunda değilim. Onu açık söyleyeyim. Abdullah Arvas da en nihayetinde tercihen siyasetini oradan koymuş biri olabilir. Onun üzerinden bir daraltmaya girmiyorum ama böylesi bir haksızlık karşısında tepki göstermesi gerekenler vardı. Abdullah Arvas'tan ben şimdiye kadar hiçbir şey duymadım. Yani Ne Twitter hesabında ne açıktan bu kararla ilgili hiçbir şey konuşmadı.
Ben Twitter'daki hesabına baktım.
Yakınındakiler
Hala orada yani kendisine mazbata verilmiş olmasa aday diye geçiyor.
aday adayı diye geçiyor.
Aday.
Aday diye geçiyor, evet.
Yani bence şu süreçten en çok mutlu olduğunu düşünüyorum ben.
Mazbata işi de karışıktı. Tam olarak çözemedim ama karar almış olabilir ama teslim edilmiş bir mazbata yoktu Abdullah Arvas'a.
Hı. Ondan dolayı değiştirmemiş olabilir. Ama sanki ben hani Abdullah Arvas'ı tanımam etmem bilmem ama yani bu kadar Van sokaklarındaki bu kadar direnişten sonra, öfkeden sonra insan içine çıkacak durumu da kalmayacaktı. Zannediyorum bu karardan mutlu olmuş o en çok o memnundur yani olması lazım.
En çok o memnundur. <laughs> Memnun olması lazım. Bugün ailesinden Mele Sacit Arvasi'nin bir açıklaması vardı. Bilmem dinleyebildiniz mi?
Yok. Ha Sacit Arvazi'nin evet ha, gördüm evet.
Videosu Amerika'da yaşayan bir dindar insanımız, çok da değerli bir insan.
Hı.
O aileden biri çok sert açıklamalar yapıyordu. Yani biraz da aileden olduğu için, tanıdığı için ve açık çağrıda bulunuyordu. Tabii ona da bir yanıt gelmedi, ayrı bir şey de. Ama sonuç itibariyle bu zaten çok ciddi bir düşüşe neden olmuştu. Yani Abdülahad Arvasi'nin seçim dönemindeki propagandalarda biraz bu dönemde baktım. Yani o da çok net ifadelerle kayyum siyasetini ve kayyum politikasını eleştiriyordu. Yani o kamuoyuna yansıyan ben kayyum olarak atanmak istemiyorum lafından öte daha farklı şeyler söylüyor.
Açıkça dedi ben kayyum olmak istemiyorum dedi. Dedi. Heh.
Yani kayyumların kenti kötü yönettiğini, kayyumlar nedeniyle AKP'nin oylarının düştüğünü vesaire filan da söylüyor. Ki bunu birçok AKP adayı da söylüyordu. Özellikle kayyum atanan kent ve ilçelerde.
Hı hı.
Yani kayyum siyasetine DEM Partililer kadar neredeyse karşı çıkıyorlardı. Onun üzerinden oy devşirme niyetindeydiler. Haliyle böyle bir tablo görünen o ki onların da işine yaramıyordu. Yani bu tablo üzerinden orada siyaset yapamayacaklarını biliyorlardı. Sonuçta ortada
Kucağına ateşten bir top düşecekti. Yani o vaziyette nasıl başkanlık yapacaktı? İnsan içine çıkamazdı.
yaptılar ama bunu benzer geçmiş dönemlerde yaptılar.
Öyle mi?
Hiç utanmazca da yaptılar üstelik. Yani sadece valiler kayyum olarak atanmadı.
Hı.
İşte bir önceki seçimde Diyarbakır'da Bağlar ilçesinde KHK'li olduğu gerekçesiyle adaylığı onaylanmış, seçilmiş ve seçildikten sonra başkanlığı gasp edilmiş kişinin yerine ikinci sıradaki AKP'li atandı. O AKP'linin atanmasından sonra da şimdiye kadar Türkiye'deki en büyük yolsuzluklar yaşandı o belediyede.
Hı.
Bağlar Belediyesi gerçekten en büyük yolsuzluklar.
Yani insan içine çıkabildi.
İnsan içine çıkmaktan öte, yani insan içine yüz korumayla çıkardı, o ayrı da. Halka karışamazdı, o ayrı. Ama sonuç itibariyle o koltuğa oturup utanmazca orada belediye başkanlığı yapmakla kalmadı. Belediyeyi sömürdü, bitirdi. Yani kayyumlar bir çarpmışsa o 10 çarptı.
Evet.
Niye? Çünkü sonuç itibariyle bu kesim zaten rant siyaseti üzerinden, kirlilik üzerinden orada politika yapıyor. Ve bu politikaya ortak olmanın payını da ben 3 yıl 4 yıl burada yapacağım, götürebildiğim kadar götüreyim dedi.
Evet.
Yani seçime bir hafta kala açıktan atamayla ailesini tutup özel görevlere getirdi adam. Niye yaptı? Çünkü seçimden sonra oradan alıp başka yere göndermek, devlet memuru olarak kalmasını sağlamak çok kolay son ana kadar da.
Evet.
Kayyumların diğerleri de bakıyorsunuz son ana kadar çok korkunç politikalara imza attılar. Belediyelerin mülklerini tutup devletin diğer kurumlarına bila bedel verdiler. Yani biz soyduk, soğana çevirdik, içini boşalttık ama gidişte size mülk de bırakmayacağız dediler.
Bırakma.
Bunu Mardin'de yaptılar, bunu aklınıza gelebilecek her yerde yaptılar.
Evet.
Ve bugün bazı yerlerde mazbataları vermeyi geciktirirken de temizliklerini bitiremedikleri için geciktiriyorlar. Emin olun belediyelerdeki temizlikleri bitiremediği için geciktiriyorlar. Çünkü şunu da biliyorlar. Bu seçimden sonra tekrar yeniden o kayyum siyasetine dönmeleri de çok kolay değil. O kayyum siyasetiyle adım atmaları da çok kolay değil.
Şimdi o zaman
Belki bir yerlerde bunu deneyecekler ama geçmişteki gibi kayyum atayarak değil. Belediyenin kendi içinden bir adayı seçmesi yoluyla yeni denemelere girişeceklerdir. Yani vali, kaymakamı kayyum olarak atamak durumunda değil. Bu da bir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü belediyelerin ezici çoğunluğunda DEM Parti çok yüksek oranda belediye çoğunluklarını elde etmiş. Yani diğer partilerin belediye meclislerinde esamesi okunmuyor. Çünkü çalarken, çırparken özellikle belediye başkanlıklarında oyları çalıp çırpmışlar. Yani birçok ilçede o askerler, polisler üzerinden sahte oylar kullanmışlar. Adamlar sadece belediye başkanlığında vermiş. Diğerlerinde vermediği için tümünde il ve ilçe belediye meclislerinde ezici bir çoğunlukta kaybettikleri yerlerde bile, kaybeder göründükleri yerlerde bile DEM Parti birinci parti.
Şimdi o zaman Fehim Bey, bu kayyım atanmış bütün belediyeleri DEM yeniden aldı.
Vatandaş bu konudaki cevabını verdi. Demokrasi bu. Vatandaşın tercihidir. Vatandaş da tercihini bu yönde kullandı. Bakalım önümüzdeki süreçte devralınan, DEM tarafından kayyımlardan devralınan belediyelerdeki yolsuzluk dosyalarını bekleyeceğiz. Bunları madde madde, döküman döküman herhalde ortaya çıkaracaklardır. Çünkü İstanbul Belediyesi'nde CHP devraldığında mesela AKP'den hiçbir öyle bir yolsuzluk dosyası duymamıştık. Ankara'da da duymadık. Bakalım biz bu DEM Partisi'nin belediye başkanlarından bu dosyaları görecek miyiz? Herhalde göreceğiz.
2019'da da kayyumlardan devralmışlardı hatırlarsanız.
Hı hı.
2019 seçimlerinde kayyumlardan devraldılar ve kayyumlar 2-3 ay sonra devreye girdi. O süre içerisinde tüm belediye başkanları madde madde A'dan Z'ye hem kamuoyuna paylaştılar hem de belediye binalarının büyüklüğü kadar büyük pankartlarla halka teşhir ettiler bunları.
Budur. Tabii.
Bir ikincisi Diyarbakır'da Amed Belediyesi'nde kayyumun özel makamını bizzat Selçuk Mızraklı tek tek gezerek gösterdi.
Yapılması gereken bu.
Adam makamının arka tarafında altın varaklı bir banyo yaptırmıştı ve özel dinlenme yerleri yapmıştı ve milyonlarca lira para harcamıştı. Milyonlarca lira. Ya korkunç yolsuzluklar vardı. Yani Diyarbakır'da neredeyse tüm kadayıfçıların bir günde üretemeyeceği kadar kadayıfı ikram diye satın aldırmış. Yok öyle bir şey. Ama faturaları almış, 200 ton kadayıfı Diyarbakır'a mı dağıttın sen? Dünyaya mı dağıttın? Ne yaptın? Yani öyle tüm Diyarbakır'daki kadayıfçılar üst üste gelse o kadar kadayıf üretemezler.
<laughs> O kadar da
Ama adam tek bir günde o kadar kadayıf faturası kestirmiş ya.
iyi kadayıf yemiş demek.
İyi kadayıf yemiştir işte, mesele o. Dolayısıyla bu dönemde de zaten DEM Parti seçim öncesinde bunların hepsini teşhir edeceğiz.
Evet.
Bu hırsızlıkları tek tek halkla, kamuoyuyla paylaşacağız dediler.
Peki.
Vallahi yapmamaları çok ilginç olur.
Evet.
Yani niye yapmasınlar?
İlginç olur. Bakalım bekleyeceğiz biz de. Bekleyeceğiz.
Ayrıca kendi hesaplarını da vermeleri lazım. Yani DEM Parti'nin geçmişte de önceli partilerin öyle bir özelliği vardı. Yani kendi hesaplarını da açık şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşırlardı.
Evet.
Şu da çok önemli. Yani
Bağlayalım artık Fehim Bey. Yayının sonuna geldik.
DEM Partililerden belediyede ya da diğer yerlerde olup da kendi dünyalığını arttırmış tek kişi de yok şimdiye kadar. Hepsi hapiste garipler <laughs> yani.
Kaliteli malı mülk.
Sonuçta ağır bir bedel ödüyorlar.
Evet.
Ağır bir mücadelenin içerisindeler.
Evet.
Onu da gereğini yapacaklar diye düşünüyorum.
Peki. Fehim Bey teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.